Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün çok motive bir şekilde, çok motiveyim, çok gazım.
Здорово.
Bakalım neler yapabileceğiz.
Всем привет.
Hello, team.
Привет, привет, ребята, все.
Evet.
О, <laughs> откинулся.
Есть. Я не знаю, почему так. Вот я сейчас играл на барнике, и у меня не было скинов, вообще типа все слетело.
Ya Ruslar, Allah belanızı versin ya. Bu kadar konuşacak ne bulmuş olabilirsin?
Я захожу, у меня все стоит.
Ne konuşuyorsun bu kadar? Ne anlatıyorsun şu
Это
Короче, странно.
an?
нормально.
Yani adam bir kelime bir şey söyledi. 3.
Я типа перезашел, и все вернулось.
Ya sinirlenmeyeceğim. Sakin bir şekilde devam ediyorum şu anda. Sat abi bunları da.
А ты мой дигл, да, забрал?
Hadi 500 gol.
Да. Ну,
Senin gelmişini geçmişini mi? Ne konuştun çok merak ediyorum.
я просто думал, тут ты не зайдешь, думаю, нифига, халявный дигл.
Да, ничего страшного.
Bomba gelir mi bakayım? Gelmedi. Adam yandı yandı. Ben bu HP ile ne yapacağım? Hiçbir şey yapamayacağım. Neyse onu da vurdular. Herifler sohbet etmeye gelmiş, çıldırıyorum. Mute'yi de atmayacağım. Daha çok çıldırmak istiyorum çünkü.
О, вернулись скины.
А, поток информации.
Aynen, sohbet edin. Sohbet edin.
А я-то думаю, зачем тебе такие?
<laughs> Да не, я просто не хотел.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Если бы даже это была африканская сетка. Устанешь?
Ver lan Deagle'ı.
Сити.
Enayi bir adamı da vuramadın. Oo.
И
Oo, bomba da yavaş yavaş yanımızda güzel patladı.
Да ладно.
Bomba da çok güzel patladı yanımızda değil mi? Böyle bing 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 geldi patladı.
Я на этой карте 100 лет не играл.
Şu soldan baksana adama. Allah belanızı versin ya. Ya Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım ya. Nasıl bir takımın içine düştük ya. Arkalarından gideceğim, inşallah vururum diye düşünüyorum.
Спасибо.
Bir durun abi, bir bekleyin bak, ben arkalarından dolaşmışım zaten. Oğlum midde kapışıyorsunuz, midde adam yok lan.
Ben bakarken kimse olmaz. Ben gittikten sonra 50 tane adam olur.
Maybe.
Hala konuşuyorlar.
Можно.
Hala inatla ben de hiç mute atmadım. Yani normalde bu kadar çıldırdıktan
Go.
Go.
sonra ben muteyi atarım ama adam
Имбо.
Да я понял уже.
körken beni vurması da, HS atması daha doğrusu çok orijinaldi.
Бом.
Тут.
Geçen bir adam izlemiştim. Şuraya girmişti. Ben de girmeye çalışacağım bakalım. Aha. Ben de girdim vallahi. Buradan kaçarım da yok. Ha, bomba patlayınca ölürüm.
Вот он тут слева прям стоит.
Ben öleceğim zaten ya. Şunu da öldüreyim bari. Patladık ya. Patlama lan. Hayır. Hadi bu eli de alalım haydi.
Внизу давай.
Haydi takım.
Ты где? А, бля.
Да я про вот это.
Короче, я тебя неправильно понял.
Sohbet nasıl gidiyor arkadaşlar? Çok iyi gidiyor değil mi? Oh. AWP ile bakacağım mı artık?
Right. Yes, here.
Enayiler. Yani en kolay A side'a girmek gibi gözüküyor ama bizim takım durmadan B'ye gidiyor. Bir A side'a girsek. Gireriz yani, çok rahat gireriz de. Şimdi artık tabii adamlar buna şüphelendi. Ne güzel smoke attım. Vallahi çok iyi smoke atmadı mı? Bir tane var. Şuradan görürüm belki diye bakıyorum ama nereye baktım da tam olarak bilmiyor olabilirim şu anda. Şuraya geçmiş olmasın lan sessiz sessiz. Çılgınca bir şey olurdu ha. Orada bir kişi var. Kaçtı zaten şurada şu anda.
Ya ben vuracağım zaten. Onu da vuracağım. O kadar gaza gelmiş inanmıştım ki. En son umudum şu an B'ye gitmek. Başka bir umudum yok. Bir tane flash'ımı aldım. Yani mid'de mid'i alamıyoruz zaten adamlardan. O bir kere kesin mid'e çünkü çok düz çıkmaya çalışıyoruz. AWP'li blokluyor. Pompalı alıyor mesela, mid çıkıyor. Ben anlamadım pompalıyla mid nasıl çıkacağını. Bir flash, bir bomba, bir şeyler atsak bir şeyler olacak. Bomba geride kaldı. Umurumda mı? Değil. Tek umudum tam dönmesiydi. O yanıcı atarken benim sesimi belki duymamıştır diye düşündüm. Duymadı galiba. Ya da AWP'li var burada bir yerde. O bizi pik atacak. Adamı da öldüremedik ya. 95 vurmuşum ya. Ya bir kere B'ye gidelim dedik. Adamlar girdi A'ya. Tamam abi, ben A'ya giderim. Hiç sizle gelemem. Yok, bunlarla aykırı oynayacaksın. Giderim abi midime. Mid'de zaten yakın tutmuyorlar. Bir bakarım önce. Şimdi gözümü kapatıp durmadan yardıracağım. CT'ye geçelim. CT'de rush, durmadan rush ya. Hay arkadaş ya. Hay arkadaş ya. Buradan geleceksiniz illa değil mi? Enayi nasıl yanıyorsun öyle ya? Neyse son eli aldık gibi ya. Bayağı 5 kişiyiz. 4 kişiyiz. Sesleri duyuyorum ama hala niye üstlerine yağdırdıysam. Bekleyip vursaydım daha kolay vururdum. Gideceğim, midden gideceğim şimdi ya. Allah ne verdiyse. Çekil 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 çekil.
Gel abi. Tamam dön abi. Burada değiller demek ki, A'ya geliyorlar. A'da da kimse yok. Ha, var mı? Çok yakın durmayayım da. Ya da şuraya mı geçsem? Lan nereye geçeceğimi bilemedim. Şöyle açıyla bakalım. Burası çok... Öbür tarafta var mı? Adam da iyi HS atmış ha. 25 vurmuş. 75 vurmuş. Oradalar mı kardeşim? Yoklar. Kimse yok. Kaos çok iyi. Oğlum orada kimse yok lan. Abicim ben gidiyorum, adam geleceğe tutuyor. 25 HP'm var, ben de bakalım ki. Senin de 35 HP'm var. Adam döndü belki. Yeşilli, sen arkamızı niye korumayı bıraktın? Heh, dön. Aa, çarptıramadım mı?
Grenade.
<laughs> Korkak korkak tavuk gibi kaçtım, yemin ediyorum.
Throwing smoke. Flashbang. Throwing flashbang.
Yardım etsenize şerefsizler. Önünüzde adam var, hala bana yardım etmiyorsunuz. Yani şurada iki kişiler, adam beni şuradan vuruyor. Herifler giderek kas sayımı arttırdılar ya. Sinir kas sayımı arttırdılar herifler. P90'da şimdi havanızdan atlaya atlaya, ben kafanıza atlaya atlaya, bak şimdi bak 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 hop geldim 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 geldim. Boş. Çıkalım yukarı. Merdivenden yukarı çıkacağız. Burada da kimse yok. Tamam. Tamam abi, buradasınız. Ananı bacını. HP'm kalmadı. HP'm kalmadı. Yani radar da mı okuyamıyorsun? O biraz yalan mı? Tepemde olabilir mi? Abi her şey iyi gidiyordu takım, yapmayın ya. Her şey iyi gidiyordu. Biz biraz saldık ama şimdi geri alırız.
Ben ona nasıl vuramadım lan? Ben ona harbiden nasıl vuramadım? Ve adamlar zaten bize acayip fake atmış bizim adamlar. Şuradan şuraya uçabiliyorum değil mi? Atlarken korktum.
Throwing fire. Defusing.
Çözebilir miyim, çözemez miyim bilmiyorum ki. Çözemedim herhalde ya, patladık, görüşürüz. Lan çözdüm lan. <laughs>
For Queen and country, men. Incendiary.
Abicim bu yanıcıyı böyle malca bir ben atarım.
Incendiary out.
Yani. Yine fake mi? Ya bomba bizde. Bomba bizde mi? Bomba mı bu? Tamam ben bakayım abi, senin EP'n az. İkinizin de EP'si az lan.
Incendiary.
Bizim adam arkalamış zaten. Çok iyi takım. Bu oyunu vermeyiz dedik. Beraberlik şu anda. En kötü beraberlik. Şimdi adamlar da beni böyle 100-200 puan fark atmış. Onları da bir yakalamak için benim bu el 2-3 adam vurmam lazım. Şöyle bir şey olur. 2 adam vururum. Oyunu veririz. 12-11 olur. 13-11 olarak oyunu bitiririz. Çok tatlı olur.
Throwing fire. Incendiary out.
O adam oradan yardırdı. O da oradan yardırdı. Bir sıkıntı yok. Mid'de adam var. Tamam. Ganyaço.
Deploying flashbang.
Ganyaço'ya yakın oynamak istiyorum. Şurası da çok güzel yermiş aslında. Ha. Deneyeyim burayı.
Grenade out.
Evet. Yerime geçiyorum. Geçtim. Vallahi güzel yermiş. Ben burayı sevdim ha. Ben buraya geçerim. Şöyle bir daha duralım. Şöyle arkamıza bakalım. Şimdi kim kaldı? İki kişiler. Smoke'umuzu atsak mı? Şu an dursun. Yeşilin nereye bakıyor onu görmediğim için midden aslında çok sıkıntılıyım ama duracağız, yapacak bir şey yok.
Hareketsiz de duramam lan ben. Daraldım. Vallahi daraldım. Hadi abi gelin artık ya. Yani öldürün. Öldür. Geldim. Geldim geldim geldim. Şuraya şu sumu atalım. Ha kardeşim ne oldu? Ne oldu? Allah Allah. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lan birinci de olamamışız ya. Neyse neyse.